Muhammed Baki Billah onu çağırıyor. Gel diyor Ahmet, otur şimdi karşıma diyor. Şimdi seninle konuşma zamanımız geldi. Buyurun efendim diyor İmam Rabbani, böyle şey dizüstü oturuyor gayet edeple, böyle saygıyla. Diyor ki benim hocam Hacegi Emkenegi yani mürşidi. Diyor ki bir gün beni çağırdı, bana dedi ki senin Hindistan'a gitmeni istiyorum. Diyor dedim ki efendim ben Hindistan'da ne yapayım, bu Buhara, Semerkant, bu mübarek topraklardan yani Hindistan'a gidip ne yapacağım? Diyor dedi Hindistan'a gitmeni istiyorum. Orada çok büyük bir inkişaf, İslam'a çok büyük bir hizmet olacak diyor. Ama istersen diyor bu gece istihare de yap diyor. Peki efendim diyor. Diyor ben gittim, gece istihare yaptım. Rüyamda böyle bir dalın üzerinde bir papağan gördüm diyor. Böyle ona bakarken diyor dedim ki eğer bu papağan gelip benim elimin üzerine konarsa ben hocamı emrettiği şeyi yapacağım, Hindistan'a gideceğim dedim diyor. Ben tam öyle düşündüm diyor, papağan daldan indi geldi elimin üzerine kondu. Sonra bir baktım diyor gagasını bana doğru uzattı. Gagasında bir şeker. Şekeri benim ağzıma bıraktı diyor. Ve uyandım diyor. Hacı Emkenegi Hazretlerinin huzuruna gitti. Diyor dedim efendim böyle böyle bir rüya gördüm. Diyor bana baktı, Muhammed Baki dedi. Papağan Hindistan'a ait bir kuştur dedi. Papağanın memleketi Hindistan'dır. Gideceksin. Sen orada çok büyük bir azizi yetiştireceksin dedi diyor. Çok büyük bir azizi yetiştireceksin ve onun meşalesi bütün İslam alemine yayılacaktır. O kadar büyük bir aziz olacak diyor. O senin yetiştireceğin kişi. Peki efendim dedim diyor ve yola çıktım diyor. <clears throat> Yola çıktım Delhi'ye gelirken Ahmet diyor İmam Rabbani Hazretlerine. Bir gece senin köyünden, senin şehrinden geçtim yani Serhind'den. Geceydi, orada konaklandım. Yattım. Rüyamda bana dediler ki sen şu anda büyük bir kutbun civarındasın dediler. Diyor dedim ki kimdir o kutup? Diyor dediler ki sana yüzünü gösterelim. Diyor bana böyle bir suret getirdiler. Baktım diyor, sonra diyor o sendin ya Ahmet diyor. Sana gösterilen sendin diyor. Bu yüzden diyor Allahu Teala sana büyük bir şey nasip edecek.